Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bütün İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun. Değerli arkadaşlarım, evde sıcaktan çok bunaldık. Bu bayram biz oğlumun stajı olduğu için memleketimize gidemedik. Memleketten mahrum kaldık. İlk önce büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Kurban Bayramımız tekrar tekrar mübarek olsun. Biz de Hasköy sahile indik. Şöyle zaten biraz gezeceğiz, biraz manzarayı çekeceğiz. Bugün sanki kaç gündür İstanbul'da da bunaltıcı, çok bunaltıcı bir sıcak var. Böyle indik arkadaşlar. Şöyle güzel manzaralarla çekeceğiz. Yine de bayağı yoğun. İstanbul'da kimse kalmamasına rağmen yine de çok yoğunluk var. Şimdi böyle biraz çekim yapacağız. Bugün yemek tarifi yok. Bayram olduğu için ben de kendime izin verdim. Kendimizi böyle biraz serin olur diye sahile attık. Annem martıyı da çek, orada martı da vardı yerdeki. Gitmiş oraya. Gördüğünüz gibi böyle sahil boyu uzanıyor. Zaten biraz gezeceğiz. Güzel gezebildiğimiz yere. Parkın içinde çekebilirsin annem. Şöyle dolaşalım. Evet arkadaşlar, çam ağaçlarını görüyorsunuz.
Biraz bağır.
Çam ağaçlarını görüyorsunuz. Duyuluyor mu sesim?
Evet.
Şöyle uzanalım, bir gezelim. Burası parkın içi. Hasköy Parkı. Ben demin Haliç sahil mi dedim, Hasköy mü dedim Osman. Umarım yanılmamışımdır. Hasköy sahil burası. İnsanlar ev sıcakta bunalan insanlar hep kendilerini yalnız ortalığı da mahvetmişler. Çöpleri hep ortalara atmışlar. Şu çam ağaçlarını gösteren memleket hasretiyle ağaçları bile kemirebilirim. Şöyle tak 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 tak. <laughs> Şurada sahil boyu böyle uzanıyor arkadaşlar. Şuradan gidelim. Çocuk parkına doğru. Burada asma bak şey var Osman. İzin vermiş galiba. Asma var. Gördün mü? Burası da böyle çocuk parkına gidiyor. Gördüğünüz gibi. Burası iskele değil mi anneciğim?
Evet.
Osman zakkum şey bak zakkum ağacı. Zakkum çiçekleri. Çekebilecek misin içeride? Bak bak. İçeride zakkum çiçekleri var. Arkadaşlar burada işte şu ya mandalina olması lazım ya portakal olması lazım. Şu da bak şey ardıç, andız dediğimiz ağaç. Gördün mü? Bunun şey oluyor, andız yağı oluyor. Ağrı kesici özelliği vardır. Şurada da diken ağacı var. Şurası da Hasköy iskelesi. Zaten yüzünde de yazıyor. Osman bak gül ağacı var. Girebilir misin? Bak bak hem zakkum var hem de gül ağacı var.
Geç anne bir fotoğraf alayım.
Tamam kapattım.
Yok yok kapatmadım. Direkt alabiliyorum buradan fotoğraf. Tamam.
Güzel çıktı mı?
Evet.
Yukarıdaki daha güzeldi Osman, kocaman kocaman. Ya da şunların dibinde de bir çekelim.
Dur bekle. Tamam.
Evet böyle video devam ediyor mu anne?
Evet.
İskeleyi gösterdim mi? Gerçi iskele normal klasik ya.
Gösterdim.
Üzümlere baksana. Ha şuradan ağacın bu taraftan görünümde bu andız ağacı Osman. Ardıç da diyoruz biz buna. Andız da diyoruz. Bunlar tabii ki zirai yetiştirilme şey değil. Kendiliğinden organik yetişme değil. Üzümleri çektin mi?
Evet.
Şurada bu sarı diken mi diyorlar? Kara diken ağacı mı diyorlar? Ne diyorlar? Şu. Tamam bakalım gel. Ceviz ağacı da var. Orada dut ağacı var. Güzel bir yer burası da çok kirletmişler, mahvetmişler. Yetiştirme çam ağaçları çok. Şu da pelit ağacı bak. Bunu keçiler çok sever. Bu. Keçi kuleye gelsin o da. <laughs> Bir sosyal mesaj verebilirsin Osman. Şey, çevremizi temiz tutalım diye gerçekten mahvetmişler. Bu tarz yerleri bizim için yapıyorlarsa temiz tutmamız lazım. Baloncularımız da vardı. Selvi ağacı bak, bu da selvi ağacı. Oğlum bu selvi miydi bunun ismi?
Salkım söğüt. Söğüt ağacı. Şöyle alttan bir göstersene, şemsiye gibi böyle. Elif'le Murat'a çekiver burayı. İzlerler onlar köyde artık. Oraya gireyim mi ben?
Gel haydi.
İşte böyle burası. Şu çocukların örümcek ağı. Elif ve Murat burada olsalar da ta tepesine çıkıyorlar buraların. Örümcek ağını. Şu etrafı da çek anne. Mustafa şurası ne? Şu karşısı.
Bilmiyorum, oranın bir şeyin açma.
Müze.
Müze mi?
Evet.
Ha. Şey, Rahmi Koç Müzesi miydi? Neresi? Ya yok, Rahmi Koç Müzesi.
Rahmi Koç.
İnşallah bir gün gelebilir ama onlar da çekim yapmamıza izin vermezler. Bak bu da meşe ağacı anneciğim. Gördün mü? İnsanlar da.
Önden yürü biraz.
Tamam. Osman şu ağaç çok güzel. Bak iki bir şey.
Hı?
Gel gel. Altına girebilir miyiz bak.
Bütün 1 lira.
Ne var mı?
Bütün 1 lira.
Ya benim kartı kullansana.
Gel gel.
Kartta giriliyor.
Osman göre altından bu ağacı çekmelisin. Gel bir bak gel. Şemsiye gibi içi çukur. Gördün mü? Şöyle çevir. İlerideki de aynı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ağaçları, yeşil çevremizi temiz tutalım ki. Burası şemsiye gibi ne güzelmiş vallahi. Bu ağaçlar küçüktü biz en son geldiğimizde. Pandemiden bu yana da ilk defa geliyoruz. Neredeyse 1,5-2 yıl olacak. Bu da aynı. Bu çam ağacı kurumaya başlamış. İnsanlar böyle yerlere gelince şu hale bak. Mahvetmişler. Temiz tutmaları lazım.
Anne.
Evet. Biraz da başka yerlere bulursak başka yerlerde çekeriz. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası da sahilin diğer kısmı. İki bölüm var burada. Aradaki bölüm Rahmi Koç Müzesi.
Baba biz niye yürüme yolundan geçiyoruz da?
Oraya arkadaşlar çekim yasak olabilir çünkü çekmedim.
Burada yok, burada yasak yok.
Yok, şu müzeyi diyorum.
Müze de olabilir.
Müze de olabilir çünkü durduk yere başımız ağrımasın. Şuraya mı gidelim? Ha buradan U çizerek gelelim.
İsterseniz de sahil kenarı gidin.
Hı?
Sahili şuraya inelim Osman.
Tamam gelin o tarafa doğru.
Gel oğlum silah telefonu.
Şöyle yukarıdan tutalım da güzel manzara gözüksün. Ne yapalım? Biz de burada Hasköy'le idare edeceğiz değil mi Osman?
Evet.
Bu sene staj. Artık hayata atıldık. Oyun zamanı bitti değil mi annem?
Yo gene oynuyorum bu.
Gene oynuyorsun canım. Şöyle sahil gözüküyor. Mustafa o köprü neresi? Karşıdaki.
Viyadük var herhalde. Viyadük mü?
Viyadük mü köprü mü?
Viyadük.
Ha, o da köprü de. O tarafa sağ o tarafa gidiyor.
Şu neymiş? Hep var ya.
Hangi yönden var ya?
Bu tarafı bak kirletmemişler. Öbür tarafı, öbür bölümü çok kötü kirletmişlerdi.
Öbür taraf daha çok kullanılıyor ya.
Evet. Şöyle göstereyim. Burası da gene sahilin. Şu arkadaşlar şöyle şu taraf sahilin iki bölümünü, sahil boyunu Rahmi Koç Müzesi bölüyor. Burası bir bölümü şöyle. Şöyle tekneler var, yatlar var. Şöyle. Şurası çocuk parkı böyle. Geçebiliyor muyuz o tarafa?
Hı?
Burada tren şey mi varmış?
Ot makinesi var.
Böyle sanki o ot kokusu sanki şeye geldi Osman.
Ot makinesi varmış ya.
Burada da eski şey var arkadaşlar. Tren yolu mu varmış Mustafa burada? Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Şöyle biraz gideceğim. Bakalım nereye kadar gidiyor. Şöyle. Demek ki içeriye doğru gidiyor arkadaşlar. Eski tren yoluymuş burası da. Gördüğünüz gibi el işçiliğiymiş. Şöyle bir bakalım. Şuradan ilerisi şuraya Rahmi Koç Müzesi'ne doğru gidiyor arkadaşlar. Şöyle tekrar geri gidelim. Minikler de burada oyun oynuyorlar. Şöyle çocuk oyuncakları var. Şöyle tekneleri görebiliyorsunuz. Tam gün batımı arkadaşlar. Bir resim alabilir miyiz bakalım ama.
Çalışıyor ışıkları yanıyor ya.
Ha bak
Kenarları ledleri yanıyor.
Neyin Osman?
Gel ya gel.
Nereye gideceksiniz?
Boş ver boş ver tamam gidelim.
Tekneleri gösterecektim ama.
He?
Gün batımı. Baksana Osman, buradan bir fotoğraf alabilir miyiz?
Olmaz.
Neyse.
İleriden alalım.
Şu tren yolunu gösterelim. Osman ne için yapmışlar sence onu? Eski yapı mı?
Geziyor. Şey var.
Yeni mi?
Gezi yapıyorlar işte. Tren var kalkıyor.
Yok canım, burada yoktur annem.
Var. Geride mi ileride mi?
Ha ben eskiden oraya He bak bak.
Tur yaptırıyor. Küçük tren.
Gördün mü? Bir de ben tren yolunun üstünde gezdim. Yazıya bak. Tren yolundan uzak durun diye. Böyle nereye kadar gidiyor bilmiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada diğer lüks tekneler falan var. Deniz buraya kadar. Şey yapmayalım mı yere? Şöyle geçebilirsek, çünkü tekneler orada dalgalandıkça bu tarafa taşkın olmuş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Vallahi
Hı?
şöyle bunlar lüks tekneler sanırım. Değil mi Osman?
Bunlar kaç beygir? 200 beygir değil mi?
Osman, bunlar lüks tekneler mi? Şu ne oğlum böyle?
Orta lüks. Çok lüks değil de orta lüks.
Bu ne böyle?
Römork.
Ha. Bunlar römorkmuş. Kocaman bir şey ya.
Onu taşıyor.
Nasıl römorkmuş bu? Şöyle. Osman onlar kano mu?
Evet.
Kanolar da arkadaşlar, kanolar da var. Onları da ben size yakından gösterebilirsem.
Biz burada mı ya?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanolar var burada. Şurada boylu boyunca kano.
Buraya
Şöyle. Orada tel örgü var da güzel. Çıkar mı çıkmaz mı artık yukarı doğru çıkıyoruz. Bayağı oturma yerlerinden uzaklaştık. Bakalım nereye kadar gideriz.
bunu bir maça yapmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, burayı da çekmek istedim. Biraz daha çekimimizi yapalım. Gördüğünüz gibi şöyle. Burayı alçak yapmışlar hep şeylerini, ha, kenarları. Artık şöyle göstereyim deniz. Havada kararmaya yüz tuttu. Gördüğünüz gibi.
Şöyle. Karşı tarafı da herhalde karşı sahilde arkadaşlar Balat'mış. Ben o tarafa gitmedim çünkü. Benim kuzenim de Balat'ta oturuyor bu arada. İnşallah bir gün gidersek gezeriz. Arkadaşlar şunları işimiz yemek olduğu için şu asmaları göstermek istedim. Çok güzeller. Yaprakları yüz yuvarlak böyle. O yırtık yapraklı olanlardan değil. Şöyle göstereyim. Biraz daha çekimimizi yapalım. Videomuzu bitirelim. Gördüğünüz gibi deniz, tekneler öyle taşkın olmuş. Ayaklarım da ıslandı bu arada. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Üzümler çok şahane. Buraya bir çardak yapmışlar ama çok güzel olmuş. Şöyle. Tam gün batımı. Burada tekneler var. Ya şeyler, yatlar, tekneler.
Hı?
Tamam. Kapat.
Uçakla getirelim.
Şu mu?
Evet. İki pervane. Gemi.
Arkadaşlar işte burası Rahmi Koç Müzesi.
Oranın içi kütüphane. Şunun içi kütüphane.
Çok güzel.
Bu kütüphane.
Şu jet mi Osman, ne bu?
Jet. Savaş uçağı. Altta bombalar var.
Bunlar da bombalarıymış. Şöyle pervanesi var. Osman içeridekiler ne? O tren mi onlar?
Eski tramvaylar, atlı tramvaylar. Eski telefon kulübeleri falan var. Gemi pervaneleri, eski vinçler.
Baksana. İçeriye bir gidersek bir gün inşallah çekeriz. Buranın girişi ücretli olduğu için şu anda açık değil sanırım. Arkadaşlar şöyle dev vinçler var.
Pandemi sebebiyle kapalı olabilir.
Şu da jetin altındayız şu an. Vallahi. Giriş şöyle. Bu da vinç. Tarihi şeyler çok var burada. Burası Rahmi Koç Müzesi işte. Şöyle. Burası da Hasköy. Yol artık otobüsün yanına gidiyoruz.
Buraya oradan kalkıyor. Oradan kalkıyor ileri. Buraya vermiyor.
Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Videolarımızı beğenip like atmayı unutmayın. Bütün İslam alemini tekrar söylüyorum. Kurban Bayramı mübarek olsun. Bugün tabii ki yemek tarifi değil. Böyle bir... Evet arkadaşlar, güzel bir Hasköy turu yaptık. 2-3 saattir yaklaşık buradaydık. Şimdi artık videomuzu bitirip eve gideceğiz. Evimize gideceğiz. Bugünlük de bu kadar olsun. Bütün İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.